köyler, kayıplar. Çocuklarını bekleyen cumartesi anneleri, eşlerini, babalarını bekleyen var diye bizdeciler ve sessiz çığlıkçılar. Bitirdim, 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 bitirdim. Ama şunu söylemeden bitirmeyeceğim. Varsın yürekleri taşlaşmış olanlar, daha önce yaptıkları gibi yine kızsın sözlerime. Ben ülkemin Cumhurbaşkanına, Başbakanına, iktidar ve ana muhalefet partilerine, tüm siyasi partilere ve milletvekillerine sesleniyorum. Bu sessiz çığlığı duyalım. İlk sırada özel görevli mahkemelerin sebep olduğu mağduriyetler olmak üzere bu sorunları yarından tezi yok el birliğiyle giderelim. Sözlerimi bitirirken Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinin 76 milyonun Cumhurbaşkanı'nı seçtiğim... Kızım, Kızmayın Sayın Başbakan. E, güzel bir şey... Güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan? Burada çok yapıcı bir konuşma. Ya böyle bir edepsizlik Efendim edepsizlik yapan ben değilim Sayın Başbakan. 76 milyonun ne? 76 milyonun cumhurbaşkanını seçiyoruz. Bu cumhurbaşkanımızın huzur içerisinde 76 milyonu kucaklamasını öneriyorum. Seçim süreci seçim sürecinin bu sürece uygun yürümesini arzu ediyorum ve bir kısmı da belki burada olan adayların bir kısmı da belki burada olan adayların birbirini kucaklayarak güzel bir seçim dönemi yaşamasını diliyorum. Ben edepsizlik yapmadım. Kimseye de edepsizlik yapıyorsun demeyi kendime yakıştırmam sayın başbakan. Lütfen. Lütfen. Çok yapıcı bir konuşmaydı. Çok yapıcı, çok yapıcı bir konuşmaydı Sayın Başbakan. Bunu... Evet, yasal hakkımız vardır. Ama bir, böyle bir şey Say, Sayın Başbakan, bir, cümle, bir, cümlesinde hakaret yoktur size. Hiçbiri siyasi değildir. Hepsi, hepsi anayasaya uygundur. Vallahi bir